Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Futbol Kafaları iki bin on dokuz iki bin yirmi Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce like atarsanız sevinirim. İyi seyirler diliyorum. En son arkadaşlar üçte üç yapmıştık. Galatasaray gerçekten çok iyi oynuyordu. Chelsea, Genk'i ve Dortmund'u yenmiştik. Next diyelim uzatmadan. Play diyelim ve Genk'le oynuyoruz yine. Yine deplasmanda oynuyoruz. Hep deplasmanda mı oynuyoruz hocam ya? Doğru, korona var arkadaşlar. Hayır, bir sıfır geriye düştük ve ilk golü yedik Şampiyonlar Ligi'nde. Falcao! Kaleci Mihailov. Falcao bir daha bu maçı almamız lazım. Yenilir. Oo, iki oldu hocam. Falcao ne yapıyorsun? Falcao. Bu ne abi? Bala bak ya. Bala bak ya. Duvarlara çarpıp giriyor. Böyle bir bal olamaz ya. Falcao at lan bir tane. Hayır hayır, onu da yemeyelim. Abi bir tane girsin bari ya. Tamam, bir tane attık. Bir tane daha atabiliriz hadi. on dört saniye var. Vuramadım. Abi tamam, sıçtık. Sıçtık, batırdık arkadaşlar. Ama grupta lideriz. Moral bozmak yok. Bir tane daha atalım. İşte bu. Tamam, dört iki. Gol krallığına da oynuyoruz. Bakalım gol krallığında kaçıncıyız? Falcao lideriz. İşte bu. Cavani ve Çinari arkamızda. De kendi kalelerine gol. Burada da Harry Kane bir tane kendi kalesine falan filan atmış. Messi var. Ronaldo buradan inmiş abi. Ronaldo atamıyor herhalde gol. Ee, dokuz yedi altı oldu. Bu kimle oynuyoruz? Dortmund. Bu maçı yenilip Chelsea alırsa çok kötü olur. E, bu maçı alırsak garantiliyoruz çıkmayı. Bakalım alabilecek miyiz? Falcao inanılmaz bir... Ya bala bak ya. Bala bak abi arkadaşlar. Abi gidiyor köşeye çarpıyor, gol oluyor ya. Falcao vur lan, vuramadık. Abi bu maçı yenilirsek çok kötü şeyler olabilir. Şut. Direkten öyle boşta kaldı Falcao. Falcao hadi. Ya yapma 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 hocam. Bir şey, çok kötü şeyler. Çok kötü bir bölüm geçiyor şu an. Abi bak. Ya kendi kaleme attım ya. Abi nasıl bir noobum ben ya. Oğlum ben geçen bölüm çok iyi oynuyordum. İşte bu üç bir. Ya üç bir olsa ne yazar abi, adam yendi ya. Arkadaşlar çok kötü.
Bu ölüm kalım maçı şu an. Bu maç ölüm kalım maçı. Biz yenilirsek, Genk de Dortmund'u yenerse, berabere kalırsak çıkarız veya yenersek. Yenilmememiz lazım. Çok riskli bir maç. Çok riskli bir maç. Çok önemli bir maç. Kader maçı. Kader maçımız. Fal oğlum şeye basıyorum ya mouse'a. Space'e bas basacağım ama ya abi yapma. Oyun yapma bunu bana, elenmeyelim. Elenmeyelim. Falcao Allah için at bu golü. Falcao. Falcao hayır hayır hayır. Hayır. Allah'ım lütfen Dortmund alsın lütfen. Falcao yapıştır. Ulan Tammy Abraham. Falcao vur. Direkten döndü. Falcao bir daha. Gol. Çok güzel. Hadi abi bir gol daha. Bir gol araba hadi. Bir gol araba. Nissan Qashqai. Ben bilmem eşim bilir. Nissan Qashqai için. Yapmayın çocuklar. Türkiye için hadi. Nissan'ı da geçtim. Türkiye için Galatasaray. Falcao yaz bunu. Falcao. Falcao mı Ciro mu? Falcao vur lan. Hayır. Hayır. Allah'ım lütfen çıkalım. Oğlum hadi. Allah'ım lütfen. Lütfen. İşte bu. İşte bu. İşte bu, adamsın lan. Abi şu gruplara bakmak istiyorum. Abi berabere kalmışlar. Dortmund adamsın lan. Abi arkadaşlar çok kötü şeyler olabilirdi. Ve Başakşehir'de ikinci çıkmış. on bir Tottenham. Paris üçüncü olmuş birincilikten. Şu gruba bak, ölüm efsane olmuş son maçlar. Real üçüncü olmuş. Nasıl oluyorsa anlamıyorum yani. Barcelona çıkmış falan filan. Bizim biz ne buna mı nasıl gideceğiz? Gruplardan nasıl çıkacağız lan? Knockout Pace grup Playoff Round bu mu? Playoff Round bunu da geç. Bu bu da değil. Second. Oğlum İngilizcem kötü, hadi ya, uğraştırmayın beni ya. Heh. Şimdi arkadaşlar Başakşehir City Lyon'la eşleşmişim. Valencia Liverpool, Atletico Benfica. Sol tarafta ise Tottenham Lokomotiv, Chelsea Barça, Napoli Shakhtar, Juventus Zenit. Evet arkadaşlar bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. Diğer bölümde Lyon maçımız olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.